Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kadife ipten battaniye yapacağız arkadaşlar. Kadife ipten iki şiş ile misinalı şişlerim var. Beş buçuk numara kadife ipim var. Lila rengi arkadaşlar. Renk numarasını vereyim. Almak isterseniz. Klor K yedi yüz iki lot yirmi beş bin dokuz yüz elli bir. İsterseniz bu renkten de alabilirsiniz arkadaşlar. Beş buçuk numara şişlerim var. Misina şişi kullanıyorum. Sizler e, normal şiş ile de yapabilirsiniz. Misina video çekerken kolay oluyor diye ben misina şiş kullanmak istedim arkadaşlar. Bir adet de makasım var. Dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle e, şu kadar ip bırakıyorum. İlmek atıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle misinalı şişimi alıyorum. İlmek atmaya başlıyorum. Bu kadar ipimi bıraktım. Hemen beş buçuk numara şişim ile başlıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. yüz on tane ilmeğimizi atalım. yüz on değil de arkadaşlar yüz on yedi ilmeğimi attım. yüz on yedi yapmak istiyorum. Şöyle ilmeklerimi attım. Bu arada ipimin markasını vermedim arkadaşlar. Kartopu yumurcak ipimin adı. Evet arkadaşlar, yüz on ilmeğimi attım. Bu arada e, bu ipten beş tane ip gidiyor. yüz gramlık beş tane ip battaniyemize gidiyor arkadaşlar. Evet, hemen yapımına geçelim. Başını örmeden alıyoruz. Haraşa tekniği ile devam ediyoruz arkadaşlar. Haraşa tekniği ile başladık battaniyemize. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. iki ilmeğim kaldı. Örüyorum son sıramızı da. Bakın arkadaşlar, misina ile örerseniz daha rahat olacaktır. Geriye döndüm. Başımızı örmeden alıyoruz. Yine ilmeği şişimi geçiriyorum arkadan, yani bu şekilde düz örgü haraşa tekniği bu şekilde devam ediyorum yine. Sıra sonuna kadar devam edelim. Aynı sistem ile çalışalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İlmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar haraşo tekniği ile devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir modelimiz çıktı. Haraşo tekniği diyoruz buna. Yapılması çok zevkli arkadaşlar. Keyif veriyor yaparken. Sizler de sıkılmadan yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Tekrar başımızı örmeden alalım. Tekrar devam ediyoruz. Bu şekilde sekiz sıra yapacağız arkadaşlar. bir, iki, aynı bu şekilde sekiz sıramızı tamamlayalım. Sonra model kurmaya geçeceğiz. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. sekiz sıramı ördüm. Alan yetersiz olduğundan hepsini gösteremiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. sekiz sıramı tamamladım. Bu ipimiz burada kalıyor. İlmek atarken artan ipimiz arkadaşlar bu tarafta, bu tarafı düz, bu tarafı ters. Şimdi e, model koymaya başlayalım arkadaşlar. Kesme şeker modeli yapıyoruz. Modelimiz kesme şeker arkadaşlar. Başını örmeden aldım. Yan taraflarda yedi tane aynı şekilde haraşaya devam edeceğiz arkadaşlar. yedi, yedi tane ilmeğimizi örelim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Baştakini örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimizi, toplamda yedi ilmek oldu. Şimdi tekrar altı tane düz yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimizi düz olarak ördük. Arka tarafa geçirdim ilmeğimi. Arkadan alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimizi tersten ördüm arkadaşlar. altı ilmeğimizi tersten ördükten sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimizi düz ördük. Tekrar altı ilmeğimizi ters örelim. iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimizi ters olarak ördük. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Düz ördük. Tekrar iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bir düz olarak örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet arkadaşlar, yedi tane ilmek kalasıya kadar aynı şekilde tekrarlayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tekrar ters olarak ördüm. Burada kenar ilmeğimizi haraşo olarak devam edeceğimiz için yedi tane ilmek kalması gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmeğimizi düz olarak örelim. dört, beş, altı ve yedi. Geriye dönüyorum. Son ilmeğimizi de örüyoruz arkadaşlar. Başımızı örmeden alalım. Bakın bu şekilde yaparsanız e, kenarları bu şekilde düzgün olacaktır arkadaşlar. Evet. Başını örmeden aldık. yedi tanemizi aynı şekilde haraşo tekniği ile devam ediyoruz. dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde haraşo tekniği ile aynı şekilde söylediğim gibi devam edelim. Tekrar bakın önümüze düz çıktı. altı tanesini düz örelim. üç, dört, beş ve altı. altı tanesini düz ördük. Kenar haraşamızı yaptıktan sonra burayı altı tanesini düz ördük. Tekrar altı taneyi ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, ördüm. Tekrar altı tane düz çıktı önümüze. Tekrar üç, dört, beş, altı. altı <clears throat> tanemizi düz olarak ördük. Tekrar altı taneyi ters olarak örelim. beş ve altı. Evet arkadaşlar, altı tanemizi düz olarak örelim. Kesme şeker modelimizin adı. beş, altı. Tekrar ters olarak bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Ters olarak ördüm altı tanemizi. Sonra kenar haraşamıza geldim. Burayı iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeklerimi ördüm. Tekrar başımıza almadan örelim.
iki, üç. Kenarları sıkı, çok sıkı yapmayın, çok da gevşek yapmayın. Güzel durmaz arkadaşlar. altı ilmeğimizi, pardon yedi ilmeğimizi örelim. yedi tane ilmeğimi ördüm. Sonra tekrar düz olarak devam ediyorum. Düzleri düz, tersleri ters örelim arkadaşlar. altı tane ilmeğimi düz ördüm. Terse geldim. altı tane tersimizi örüyorum. üç, dört, beş ve altı. Düze geldim. Düzleri düz, tersleri ters. üç, dört, beş, altıncıymış bu. <clears throat> Pardon, düz ters örmüşüm. Düzelttim arkadaşlar. Düz olarak örelim. dört, beş, altı. Tersleri ters, düzleri düz. Düze geldik mi düz örüyoruz. Terse geldik mi ters. altı düz, altı ters arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Haraşa olan yerimize geldim. Kenar haraşamıza. Evet arkadaşlar, üç, dört, beş, altı. Şurası haraşa olması gerekiyor. Şey, ters örmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci son ilmeğimi ördüm. Başımızı örmeden alıyorum. Biraz sıktırıyorum. Gevşek bırakmıyorum. Çok da sıkmıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci ilmeğimi ördüm. Burada düz örüyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı düzü düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde düz oluyor. altı tane tersimizi örelim. iki, üç, dört, beş, altı. Düzleri düz, tersleri ters. Düze geldim. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde arkadaşlar. Ben biraz öreyim. Yani şu tersten saydığımızda on iki olacak. on iki sıra örüp geleyim, göstereceğim arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bakın şu yan taraftaki haraşayı sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Ee, şu düzümüz tersten sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir ve on iki. on iki sıra yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan haraşayı sayarsanız iki, üç, dört, beş, altı sıra. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hemen baştaki ilmeğimizi örmeden alalım. Sıktıralım. Çok sıkı olmasın, çok da gevşek olmasın. yedi tane ilmeğimizi haraşa tekniği ile örelim. Yani düz örüyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Tekrar bakın burada altı tane düz yapmıştık. Şimdi altı tane düzün üzerine on iki altı tane düzümüzü e, altı ilmek düz olarak örmüştük. on iki sıra ördük arkadaşlar. altı tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Üzerine ters ilmek örüyoruz. Düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimizi ters olarak ördük. Şimdi tersimizin üzerine düz örgümüzü örüyoruz. bir ters örgünün üstüne düz. iki, üç, dört, beş, altı ve tekrar bakın düz örgü örmüştük burada. Tekrar ters olarak örelim. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar tersimizin üzerine düz örgü örelim. iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, burada tekrar düz çıktı karşımıza. Düzün üzerine ters, ters olarak devam ediyorum. altı tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tersin üzerine tekrar altı ilmeğimizi düz örelim. üç, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar düzün üzerine ters. Kesme şeker modelimiz arkadaşlar. Ee, düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Şimdi tekrar tersin üzerine düz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Tersin üstüne düzümü ördüm arkadaşlar. Şimdi kenar haraşa, kenar ilmeklerimizi haraşa tekniğiyle devam ediyoruz. Alttaki sıra sekiz sıra örmüştük. Ee, bu haraşalarımızı yedi ilmek ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kenarda ve bu kenarda devam edelim. yedi tane haraşamızı ters örgü olarak haraşa tekniği ile örelim. Devam edelim yani.
Son ilmeğimizi de örelim arkadaşlar. Yapılması oldukça keyifli, sıkılmadan yapabileceğiniz bir model. Başını örmeden aldım, biraz sıktırdım. Tekrar haroşa tekniği ile örüyorum. Düzün üstüne ters örmüştüm, örmüşüm burada arkadaşlar. Tekrar ters örgü ile devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. Tekrar tersin üstüne düz örmüştüm. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kesme şeker modelimizi alacak. Düz örgümüzü örelim. Tersin üstüne düz örgümüzü ördüm. Düzün üstüne ters örgümüzü örelim. üç, dört, beş ve altı. Tekrar tersin üstüne düz örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Sıra başından devam ediyorum arkadaşlar. Başımızı örmeden aldım. dört, beş, altı ve yedi ilmeğimi haroşa tekniğiyle bakın bu şekilde ördüm. Tekrar ters, e, düzün üstüne ters örmüştüm. Ters, altı tane ters örerek devam ediyorum sıramıza. Ve tekrar tersin üstüne düz örmüştüm arkadaşlar. altı ilmeğimizi düz olarak ördüm. Tekrar ters olarak örüyorum. Bakın sıralar kendini belli etmeye başladı arkadaşlar. Bu şekilde kesme şeker modelimizi kurmaya başladık. Model ortaya çıkmaya başladı. Ters örüyoruz. Ters, altı tane ters ve altı tane düz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar örelim ve bu şekilde e, bu kesme şekerimizde gösterdiğim gibi, yani buraları sayarak on iki sıra olacak. O şekilde sayabilirsiniz veya e, yan taraftan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde haraşaları da sayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde burada yaptığım gibi buraya da on iki sıramı örüp döneyim. Sıralarımı tamamladım. on iki sıramı ördüm ve tersin üstüne düz, düzün üstüne ters modelimizi koydum. üç sıra örüp geldim arkadaşlar. Bu şekilde E, tam kare olmasını istiyorsanız benim battaniyem bir metre. E, daha küçük yapmak istiyorum derseniz, doksan santim yapmak istiyorum derseniz e, doksan ilmek başlayabilirsiniz. Eğer daha büyük yapmak isterseniz, bir buçuk metre yapmak istiyorum derseniz e, yüz altmış ilmek ile başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu battaniyemizin tam kare olmasını istiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Modelimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane model olmuş. Kesme şeker modelimiz on altı tane olmuş arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde on altı tane kesme şeker modeli koyuyoruz ve battaniyemizi bir metreye bir metre olarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, o şekilde e, ben on altı tane kesme şeker modelimi tamamlayayım. Sizler de yapın bu arada. Sonra bu haraşa tekniğini yapacağız ve battaniyemizi bitireceğiz arkadaşlar. Ben modellerimi tamamlayıp döneyim. Evet arkadaşlar, battaniyemizi on altı kareye kadar ördüm. Şöyle alan yetersiz geldiği için hepsini gösteremiyorum arkadaşlar. Burası on altıncı kesme şekerimiz. Arkadaşlar ipim bitti. İp nasıl eklenir onu göstereceğim. İpiniz bittiğinde e, şu şekilde ekleyebilirsiniz. Böyle bağlamak yerine arkadaşlar, böyle bağlamak yerine bu şekilde değil de şöyle şu kadar sıyıralım. Bakın şöyle sıyırdım. Diğer tarafında ipimizden şöyle sıyırıyoruz. Diğer ipi alıyoruz. Bakın böyle birbirine bağlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağlıyoruz. Birkaç düğümümüzü atalım. Bu fazlalıkları da keselim. Bakın arkadaşlar, hiç belli olmadı. Bu şekilde iplerinizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim beşinci yüz gramlık ipim bitti. altıncıyı ekledim arkadaşlar. beş tane yetmiyor, altı tane gitmiyor arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde belli olmadı. İplerinizi bu şekilde bağlayabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle altıncı karemizi yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi altıncı karemize devam edebiliriz. Başını örmeden alıyoruz.
Haraşa tekniğiyle iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane haraşa yapıyoruz burada. Ters bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haraşamı ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düzümü ördüm. Bakın eklediğimiz yer burada arkadaşlar. Hiçbir şekilde belli olmuyor. <clears throat> Eklediğimiz yer belli olmuyor arkadaşlar. Ters olarak devam edelim. Bakın örgümüzün içinde de kayboldu. Bu şekilde ters örerek devam edelim. Tersleri ters, düzleri düz. Son kesme şeker sıramız. Ben on iki sıraya tamamlayayım. Şu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son on altıncı kesme şekerimizi on iki sıraya tamamlayıp döneceğim. Sıralarımı tamamladım. on altıncı şeyimi yaptım arkadaşlar. Kesme şekerimi. Bakın bir bu şekilde sayabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. E, alan almadığı için bu şekilde göstermek zorundayım arkadaşlar. Buradan da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde sayabilirsiniz. bir metreye bir metre tam kare olmasını istiyor iseniz o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, haraşa tekniğiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra haraşamızı yapıyoruz. Hemen diğer şişimizi alalım. İpiniz bittiğinde nasıl eklenir onu da göstermiştim arkadaşlar. O şekilde eklerseniz e, hiçbir şekilde belli olmayacaktır. Başımızı örmeden alalım. Son kesme şekerimizin modelini bitirdik. Şimdi haraşa tekniğiyle devam edelim. Başımızı örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane haraşamız, e, yedi tane ilmeğimiz haraşaydı. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Hiçbir şekilde saymamıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın ekledi. Yok. Eklediğimizi örmüştük arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp döneyim. Sizler de tamamlayın. Sıra sonuna kadar geldim. Tekrar geriye dönüyorum. Başımızı örmeden alalım arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Haraşe tekniğiyle devam edelim.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Tekrar geriye dönüyorum. Başımızı örmeden alalım. Aynı şekilde haraşo tekniğiyle devam ediyoruz. Biraz örelim. Evet arkadaşlar, bakın haraşo modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Yani bunun gibi birinci sıramız, bunun gibi dokuz sıramızı yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon sekiz sıra örelim. Sonra bitirme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bu bizim birinci sıramız. Bu şekilde sekiz sıraya tamamlayıp döneyim. Sizler de yapın. Sonra bitirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. sekiz sıramı örüp geldim. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Önü ve arkası sekiz sıra olacak arkadaşlar. sekiz sıralarımı tamamladım. Ee, kesme şeker modelini bitirdikten sonra sekiz sıra haraşamızı yapıyoruz. Ve bitirme işlemine geçelim arkadaşlar. Başımızı örmeden diğer şişimize takıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. İkisini birlikte geçirdim arkadaşlar. Tekrar diğer şişe takıyorum. İkisini birlikte geçirdim. Tekrar takıyorum. İkisini bir alıyorum. Tekrar taktım. <clears throat> Bakın bu şekilde ikisini bir aldım. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde bitirebilirsiniz. Tığ yardımı ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ben sıralarımı, yani bitirme işlemini sıra sonuna kadar yapıp döneyim. Sizler de bitirin. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, battaniyemi bitirdim. İplerimi de temizledim. Alan almadığı için bu şekilde gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, çok güzel, yumuşacık bir battaniye elde ettik. Hediyelik yapabilirsiniz. Satıp evinize katkıda bulunabilirsiniz. Kendi çocuklarınıza da, doğacak çocuklarınıza bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşuna gider ve yaparsınız bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar, haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.